Mersin Gayrimenkul'den ben Ruslan. Herkese selam olsun. Mersin Erdemli Arpaç Bahşiş bölgesinde Lavinia Deluxe'da çok güzel bir daire tanıtım çalışması yaptık. Sizin karşınızdayım. Bir önceki videomda 14. kat 1+1 Amerikan mutfak konseptinde bir daire tanıttım. Şimdi ise sizin isteğiniz üzerine düşük katlı fakat bağımsız mutfak konseptinde bir daire tanıtacağım. Yine aynı metrekareye sahip. Benim fikrim daha konforlu. Neden? Çünkü bağımsız bir mutfağı var. Zaten yine iki balkonu var. Site olanaklarımızdan bahsedelim. Lokasyonumuzdan bahsedelim. Şimdi görüyorsunuz ki ben yürüyorum. Sitenin içerisinde yürüyüş yapabiliyorum. Şöyle ince uzun bir yürüyüş alanım var. Açık otopark, full kullanım jeneratör, aquapark bir yüzme havuzu, basketbol sahası, çocuk oyun alanı, mangal, barbekü alanı. Sizin konforunuz düşünülüyor. Dom Mersin Gayrimenkul doğru tercih için her zaman yanınızda. Sosyal faaliyetlerimiz de güzel. Lokasyon olarak denize 550 metre, ana yola 100 metre mesafedeyiz. Benim fikrim, eğer buranın yolları da biterse siz yürüme mesafesinde hem denize hem eğer Erdemli'de bir işiniz olursa ana yola da hızlıca çabucak ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Söyledim mi bilmiyorum, tam hatırlayamıyorum, böyle doğaçlama bir giriş yaptık çünkü. Binamızın altında hem kadınlar hem erkekler için sauna ve hamam mevcut. Bence vakit kaybetmeden dairemize geçelim. Bağımsız mutfak konsept neymiş? Gelin birlikte pozitif yönlerini keşfedelim. Geçelim. Dairemiz kuzey cepheli. Şu koridoru da ince uzun koridoru göstermek istedim. Sitemizde toplam 3 asansör bulunuyor. Bu da büyük bir artı. Dairemize geçelim. Hemen giriş kısmının karşısında bir bağımsız mutfak, sol tarafta salon, sağ tarafta da lavabo, banyo ve yatak odası bulunuyor. İki balkonlu bir daire. Gelin mutfaktan başlayalım. Giriş kısmından karşıya geçtim. Mutfak. İçindeyiz şu an, mutfağımızın içindeyiz. İnce uzun bir tezgahımız bulunuyor. Bulaşık makinesi buraya. Buzdolabımız bu tarafa konulacak. Ankastre set de bu tarafa monte edilecek. Hemen balkonumuza geçelim.
Balkonun içinde yeterli alana sahip 4 kişilik şöyle güzel bir masa sandalye koyarsınız. Kahvaltınızı, akşam yemeğinizi cam balkonunda yaparsanız her zaman burada yemeğinizi yiyebilirsiniz. Bence güzel bir artı. Gelin hemen salona geçelim. Dairelerin bölümleri, salonu, yatak odası, mutfağı hep birbirinden izole bir şekilde tasarlanılmış. Sizin için, konforunuz için bence güzel büyük bir artı. Bir çift kişilik koltuk gelir buraya. Şu priz keşke şu köşelerde olsaymış, daha güzel olabilirmiş. Ama ortada da şuraya bir çift kişilik ya da toplam 4 kişilik olsa da bilmiyorum, o artık sizin kararınız. Elektrikçi tanımıyorsanız da seve seve Dom Mersin Gayrimenkul daire satış sonrası hizmetinizde de yanınızda olur tabii ki. Yatak odasını hızlı bir şekilde geçelim. Şöyle burayı kapatayım. Hatta burayı da kapatayım. Aynalı güzel bir dolabımız da var. Şöyle sizler için açayım burada. Giriş kısmında ceketinizi koyarsınız. Birçok şeyinizi koyabilirsiniz. Ekstra masraf niye olsun? Sizi düşünüyor. Dom Mersin Gayrimenkul'de Alioğlu İnşaat'ta sizleri her zaman düşünüyor. Karşı tarafımızda da lavabo, banyo bulunuyor. Duşakabin yapılmış. Karanlık olduğu için içeriye girip tanıtamıyorum. Kusuruma bakmayın, şartlar böyle. Yatak odasına geçelim. Yatak odasını da az çok görünümünden anlayacağınız üzere yazlık bir bölge. Bence yatak odası için yeterli alana sahip. Bir çift kişilik yatak rahatlıkla konforlu bir şekilde burada yaşamınızı sürdürebilirsiniz. Ve şunu da söylemek istiyorum. Camlarımız C serisi ısı camdır. Kaliteden hiçbir şekilde kaçmıyoruz. Teknik balkonumuza geçelim. Bir önceki tanıttığım videoda da hatırlıyorsunuzdur. Teknik balkon diye adlandırdığım noktada klima motorunuzu, termosifonunuzu, her şeyinizi koyarsınız. Hatta çamaşır bölüm, yani çamaşır makinenizi de buraya koyarsınız. İki tarafı bir cam balkon. Çok bir şey değil, emin olun bu bölgeye, yani özellikle bu dairemiz için bence daha konforlu olur. Genel olarak dairemizi tanıtmaya çalıştık. Yağmur çamur demeden çok güzel bir şekilde sizler için çalışıyoruz. Öyle söyleyeyim. Daire tanıtım videomuzun sonuna geldik. Dairemizi, içeriklerimizi beğeniyorsanız like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Sizin eleştirileriniz, sizin düşünceleriniz bizim için çok önemli. Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Telefon numaram 507 150 1207. Beni arayın, detaylı bir şekilde görüşelim. Görüşmek üzere, takipte kalmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.